Evet, gruptan çıkmayı garantileyen AKZO Nobel e, gruplara namağlup veda etti diyelim, öyle diyelim artık. Yarı final grubuna namağlup çıktınız.
Evet.
Tebrik ederiz. sekiz sıfırlık galibiyet. Karşı takımın umudu da vardı.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim kimle oynadığımız, oynayacağımız bizi çok çok ilgilendirmiyor. Biz sadece kendi oyunumuzu oynamaya çalışıyoruz. Rakip işte e, yenerse çıkıyor, işte şu oluyor bu. Bunlar bizi bağlayan şeyler değil. Bizim e, tek hedefimiz var. Namağlup bu e, turnuvayı şampiyon olmak. Takımın bugün mükemmele yakın bir top oynadı. İstediğimiz oyunu on numara sahaya koyduk ettik. Artık yarı final, final. Nasip olursa da bu işi burada bitireceğiz. Ben bütün e, takım arkadaşlarımdaki çocukları tebrik ediyorum. Ayaklarına, yüreklerine sağlık. Size de teşekkür ediyorum bu arada.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Turnuvaya katılan tüm takımlara şimdiden tekrar başarılar dileyim.
Biz de başarılar diliyoruz bir üst turda size o zaman.
Çok sağ olun.
Ahmet Bey'i de gördük geldi. Geçmiş olsun bu arada artık.
Evet, e, artık biz bu galibiyeti değil de inşallah şampiyonluğu e, kaptanımıza hediye edeceğiz.
Evet.
Onun için de rahat olalım.
Peki, teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.